Olmasını istemek de bence çok yanlış. Büyük bir kayıp olur devletimiz için.
Alanya Posta Medya muhalefet liderlerinin sıkça gündeme getirdiği erken seçim tartışmalarına yönelik sokakta bizzat vatandaşa mikrofon uzattı. İşte vatandaşların erken seçim hakkında düşünceleri.
Olmasını istemek de bence çok yanlış. Büyük bir kayıp olur devletimiz için. Çok kalmadı zaten. İnsanlar sabretmeli, zamanı geldiğinde sandıkta ne çıkacaksa hakkına razı olmalı.
Arif Bölük, erken seçim olması lazım, hükümetin gidişi belli diyerek seçimin olması gerektiğine vurgu yaptı.
Bence olması lazım. Çünkü hükümetin gidişi belli. Pandemiyle savaşmak yok. Milletin derdiyle savaşmak yok. Ama Suriyelilere gelince kapılar açık. Dışarıdaki insanlara yardım etmek için kapılarımız açık. Bizim insanlarımız çöpten malzeme topluyor karnını doyurmak için. Bunun için erken seçim istiyorum. Hiç değilse gelecek olan hükümet kendi başına bir şeyler yapsın. Bu insanlara faydalı bir şey olsun.
Enes Deniz Kesici de tıpkı Bölük gibi seçimin olması gerektiğini savunanlardan.
Olması gerekiyor. Ekonomi konusunda çok sıkıntıda bir ülkeyiz. Evet, zamanında iyi yönetiliyorduk ama e, şimdi ülke biraz bozmuş durumda. Orada açısından iyiyiz ama ekonomi e, gayet kötüye gidiyor. Dolar ve euro artıyor.
Muzaffer Yılmaz seçime karşı olduğunu belirtti.
Sizce Türkiye'de erken seçim olur mu?
Olmaz. Türkiye istikrarlı görüyorum. Onun için istikrarsız ülkelerde olur erken seçim.
Kürşat Demircioğlu erken seçim olma ihtimali biraz zayıf, ekonomi düzelmeden hükümet seçime gitmez yanıtını verdi.
Bana göre şu anda olma ihtimali biraz zayıf. Yeni yeni oluşumlar meydana geliyor. Yani iktidar partisinin erken seçime gidebilmesi için seçimi bir defa kazanma şansının tam olması lazım. Şu anda görünen o ki A K P'nin oyları sürekli düşüyor. Bu nedenle hükümetin ekonomiyi, bu pandemiden dolayı halkın sorunlarını biraz hafifletmesi lazım ki seçime gidebilsin. Bu da ancak iki bin yirmi iki içinde belki düşünülebilir eğer kendini sağlam da görürse. iki bin yirmi ikinin Kasım aylarında falan düşünebilirler.
Gürsel Kayış seçimin olabileceğini, seçimle gelenin seçimle gitmesinin doğru olduğunu ifade etti.
Olabilir çünkü sonuçta başkanları biz seçiyoruz, halk seçiyor ve eğer seçtiğimiz başkanlar arasında bir hata yaparsa onu indirme hakkı halka sahip. Eğer hata yapmadığı sürece zaten yıl aralıklı iniyorlar zaten.
Ahmet Demirkıran ise ekonomik şartların seçim atmosferine uygun olmadığını söyledi.
Olmaz. Çünkü Türkiye'nin şu an ekonomisi onu kaldıracağını düşünmüyorum.